Bahattin yavaş.
Ya sen de bir yavaş deyin, bir hızlı deyin.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ya bu Ali karakola yetişti diyelim.
Yetişir iki adım yol.
Ya emaneti görürse?
Ya bakma dedim, hemen al bana getir dedim.
Ya tamam sen dedin de Bahattin. Genç delikanlı. Emin misin dinleyecek mi?
Dinler, dinler. Ali bu ya, dinler.
Ay dur.
Alo. Tamam usta anladım.
Bak Ali, canın pahasına muhafaza et oğlum. Bak bu mesele seninle benim aramda. Kimseye malumat sakın. Kimseye malumat vermek yok. Kimse yok değil mi yanında?
Ne diyor?
Tamam usta bir sıkıntı yok. Dediğin gibi alıp geleceğim.
Kardeşim ileriden sağa sapalım, kestirme.
Ya niye düz yoldan gitsin işte?
Sap kardeşim sen sap. Trafik çok zaten.
Ali şu sağdan gidersek kestirme ama.
Ya düz git abicim düz.
Sen bilirsin birader, sen bilirsin.
Ya sen İtalya'da yaşamış insansın. Ne bileyim kestirmeyi?
Kazı çalışması olmasa varmıştık.
Ne kadar kaldı?
Ya daha demin sordun.
E cevap ver.
E geldik işte.
Hadi abi hadi hadi.
Yasin komiserim odasında mı? Odasında. Sağ olun. Ali geç şurası.
Civan abi. Ali.
Yasin komiserim selamlar.
Mahir gel.
Gelin.
Patron yok galiba.
Yok komiserim.
Tamam tamam bize de telefon açtı zaten. Civan Bey akrabasıymış ama.
Kayınbiraderiyim Ali tanır.
Ee, çalınanları bana verebilirsiniz komiserim.
Niye?
Ee, usta aradı Civan abi, sen al dedi.
E ben de konuştum.
Ya Hasan almasın hali ne fark eder?
Biz zaten kanunen sahibinden başkasına veremeyiz ama.
Bende vekalet var komiserim, buyurun. Usta giderken yanına al dedi, buyurun.
Bak bakalım eksik gedik var mı?
Yok komiserim.
Baksana oğlum liste de burada.
Tamam komiserim.
Yasin abim affetmez dedim mi demedim mi birader?
Bırak Mahir.
Yasin abi olur mu ya? Bak şıp diye buldum.
Ay çok şükür.
Kontrol etti mi delikanlı?
Ettim komiserim.
O zaman şuraya da bir imza.
E hadi geçmiş olsun.
Sağ olun komiser bey.
Abi ben bu arada Mahir.
Civan.
Civan abi, Arife ile Ceylan'ın dayısı.
Meşhur dayı.
Yadigar misafirimiz.
Tanıştık tanıştık. İstanbul'a geldiğimde tanıştık.
Hello? Ha Ali.
Almış mı Bahattin? Ne dey Bahattin? Ne dey?
Af. Ha tamam tamam oğlum. Aferin sana hadi. Şimdi doğru dükkana hadi.
Oh Allah'ım çok şükür, çok şükür.
Aç bakalım birader. Bir bakalım ne varmış ya.
Abicim önüne baksana sen.
Aç aç aç. Aç. Allah aşkına aç.